Evet, herkese merhabalar, ben Atakan. Bugün sizlerle Tekkit'in üç evet üçüncü bölümündeyiz. Ee, bugün size söylemem gereken bir şey var. Siz yokken, yani e, videoda değilken ufak birkaç şey yaptım. Ee, kusura bakmayın, yapmak zorundaydım. Bayağı bir maden topladım. Nether'a gittim. Obsidian topluyordum en son dediğim gibi. Ee, böyle şeyler yaptım. Onun dışında şunu şöyle baş, e, şey bağlayayım dedim. Çok saçma oldu ama bir de he, compressor yaptım. E, bu ne yapıyor bilmiyorum ya. Şey, coal dust yapmak için e, sanırsam. Yani oradan gördüm. Yaptım. Ama coal dust yapamıyorum. Yardım edin bana. Bakın böyle gösteriyor ama bunu yapmak için böyle, coal dust yapmak için bu, yani çok saçma bir şey. Hani bunu yapmak için de coal dust. Aman ne saçma şey. <laughs> Ne, neyse bana onu söyler misiniz? Ben bu konuda biraz kazmayayım. Ee, onun dışında surlarla çevirdim böyle küçük. Çünkü çok fazla şey oluyordu. Creeper patladı. Videoda değilken kötü oldum. Nether'a gittim. Ve Nether yaptım Obsidian'dan. Zaten daha yirmi tane daha Obsidian var. Bayağı kazdım o madenden. Şey çalışıyor, mining well. Ama ben bunu e, kaldıracağım ya. Şu an bitti mesela. Tekrar yapmam lazım. Bir sağa sola kaydırarak yapıyorum. Zor oluyor o da. Hemen ben şunları alayım. Oha, az şeyim kalmış. Diamond pickaxe yaptım ve enchant bastım beş level olup. Ee, öyle. Iron var, quartz var, normal var. Tamam, şimdi biraz şeye gidelim, madene. Ha durun, ilk önce ne yapacağımı şey yapayım ben. Söyleyeyim. Ee, şimdi şuradan hemen gelelim. Mining şeyi yapacaktım, turtle. Ama çalıştıramıyorum. Kodların nasıl olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Çok saçma kodlar bence. Yani normal güzel kodlar ama çok zor bence yani. Ben yapamıyorum onu. Onu bir araştırmam lazım. Hmm, değişik şeyler var. Hmm, bugün düzgün bir şey yapacağız. Mesela Macerator gibi. Ama şey lazım, neyse. Compressor yaptık. Ee, Canning Machine ne işe yarar bilmiyorum. Ee, Magnetizer'ı biliyorum. Iron Fence böyle. Ha. Recycler ne yapıyor bilmiyorum. Advanced Machine Block. Ha, bunu yapmamız gerekiyordu şunun için. Mass Fabricator yapacaktım. Evet, yapacaktım. Ama yani şunu yapmak ve karbon şeyi, dediğim gibi kompresörde bakın oluyor. Aa, raw carbon mesh nasıl yapılıyor? Bundan yapılıyor. Ha, bu da coal dust'tan oluyor. Tam yine aynı yere denk geliyoruz. Yine kilitlendik yani. Böyle hiç sevmiyorum kilitlenmeyi ya bir oyun oynarken. Hiç hoşuma gitmiyor.
Ne bileyim öyle şimdi t ben videodayken şimdi ya indication bu ne la? Induction nasıl okunuyor ya bu? Neyse, o bundan mı yapsam acaba? Oh, elektrik furnace lazım. Aa, solar panel. Coal dust lazım. Nasıl yapılıyor onu bir öğreneyim. Geothermal generator yapalım. Jeotermal olunca galiba güneşten karşılıyor enerjisini. Hiçbir fikrim yok ama galiba öyle. Büyük ihtimal öyle ama inşallah öyledir. Neyse, bundan yapalım. dört glass, iki empty cell. Bir generator lazım. üç refined iron. Şimdi iron'lar var. Kaç tane var? Şöyle bakalım. altmış dört tane var, başka yok. Şöyle on beş tanesini ben bir, iki, üç, dört tane değil mi? Jeotermal olunca güneşten karşılayacağı için daha şey olur yani. dört tane şey, iki refined iron, tamam. Şimdi şunları, şunları bir lan jeneratöre koyuyoruz ya. Şunları bir ısıt. Ee, glasslar Hı. Nasıl koyuyorduk ya? Hadi neredeydi o? Ha. Tamam, dört tane yan yana, okey. Yani yan yana dediğim karşı karşıya. Ha, tamam, burası böyle. Bu arada medium stone yaptım. Onu söylemiştim galiba ya, ne bileyim. <laughs> Planını zaten biliyorsunuz. Ee, empty cell dört tane, ha, tin. Tin lazım. Tin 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 tin. bir, iki, üç, dört. Niye böyle koydum ki? Şurada yapalım hemen. Ama çok veriyormuş be, on altı tane ne işime yarayacak ya. Hemen geri döndüm, bir aksaklık oldu. Kapı çaldı. <laughs> O bakımdan. Hmm, geothermal generator iki tane de böyle. Of, ne saçma oldu. Şunları sandığa koyayım. Şimdi nasıl da? Aa, iki tane refined iron lazım. Jeneratörü sonra yapacağız onu, o sonra. Şu kenarlara. Ha. Şimdi jeneratöre gelelim. Bir tane R E batarya. dört tin, iki redstone, bir tane copper cable. dört tin, bir tane copper cable, iki redstone, dört tin. Nasıldı bakalım, tekrar unuttuk. Üste copper cable altı, tamam tamam. Şurada yapalım. Üste copper cable altı bunlar, yanlara da bunlar. R E batarya oldu. Ee, bataryanın altına üç refined iron, onun altına da lan Iron Furnace. Iron Furnace'ı mecburen. Iron'larımız çok çabuk bitiyor ya. Böyle gereksiz şeyler için gidiyor ya bir de. Sinirime dokanıyor. Şurada yapacağız mecburen. Ne dokunuyor yani, konuşamıyorum bakın. O derece. üç refined iron. Refined. Ha, generator oldu bir tane daha. Aa, hele şükür yaptım. Bu çok mutluyum şu an, yaptım yani. Geothermal generator. Bunu dışarı koyalım. Şöyle bir karar aldım, dışarıda koyuyorum artık. Aa, nereden vuruyorsun? Git. Git hayvan, kaç tane varsınız lan? Nerede dolacak bunu? Aman hiçbir fikrim yok ki bu aletler hakkında. Yani pek bilgili değilim. Pek değil, hatta hiç bilgili değilim. Bundan sonraki aletleri, yani dışarıda olacakları solar panel gibi. Hatta solar panel yapıyorum şu an. Ee, solar panel. Tamam. Coal dust lazım değil mi ya? Coal'ı... Aa. Magma Crucible yapmam lazım. Liquid şeyi yapmam lazım ya da bu çok zormuş yani, bunu kullanması da zor galiba. Magma Crucible yapacağız. Magma. Magma. Ne yapıyor? Kar topunu eritiyor, bir dakika. Suyu eritiyor, su yapıyor. Tamam, magma. Magma Crucible. E ben bunu yapmıştım ya. Ha, yapmamış mıyım? Aa, yapmamışım, oha. Neyse. Sonra yaparım ya. Çok önemli değil. Zaten eşyam da yok pek fazla. altmış dört tane adam nereden buldun demeyin. Buldum. Yani ciddi anlamda maden yaptım. Ya inanmayanlar olur büyük ihtimalle. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Hmm, Üçüncü bölümde söylememi istedi. Tarık Doğan arkadaşım evin yerini değiştir dedi. Ya da altını kapla dedi de. Çok üşendim biliyor musun? Vallahi çok üşendim. Onun için pek bir şey yapamayacağım. Ya bu enerji nasıl doluyor bilmediğim için. Kitlendim kaldım şu an. Magmatic Engine diye bir şey mi varmış ya? Oha, inver ingot ingot yalnız ingot diye bir şey varmış ya. Yeni yeni öğrendiğim şeyler. Şurası ne işe yarıyor bilmiyorum. Kenarı. Ee, şimdi Coal Dust. Minium Stone'un yanına bir tane coal koyabilir miyiz? Ya tamam bunlar. Ha, bu ne? Powered Furnace mı? Oha, Powered Furnace böyle mi? Bir yapalım Powered Furnace. Ya zaten malzeme yeter ona herhalde. Powered Furnace. Öhö. Clay lazım.
Öhö yani. Clay lazım, hiç uğraşamam onunla ya. Bunlar kolay hadi de clay beni zorlayacak şey. Neyse, bu bölüm zaten kısa olacaktı. Şunun enerjisini nasıl alacağını çok merak ediyorum. Büyük ihtimalle solar panelden alacak. Ben hemen bir arkadaşıma sorayım. Geleyim. Hemen geleceğim. Hemen döndüm pulverize, pulverizer. Aman ondan yapmamız lazım işte. Büyük ihtimalle öyle çünkü Iron Dust öyle oluyor. Pul ve he. Hı, çok zormuş iki fil. Neyse aslında çok zor değil. Redstone şeyi yapalım. İki redstone bir altın. Hemen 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 hemen. Ee, iki altın bir redstone. Ya da tam tersi de olabilir. Şöyle. Tam tam tersiymiş ya. İki redstone bir altınmış. Şu aralar çok kötüyüm yani. Ha. Şimdi e, hemen koyalım, yerleştirelim şuraya. İki tane copper hemen hemen hemen. Bir iki. Şuralara copper. İki şimdi şunu yapalım. dört glass, beş iron, bir gold. bir gold, bir iki, bir iki, üç, dört. Glass, bir, beş iron. Ee, ha tamam. Şurada yapalım onu. Böyle tamam şimdi. Şöyle ortaya bundan, kenarlara bundan. Niye fazla iron aldık? Of çok kötüyüm ya. Ya kendimi hissetmiyorum da biraz hastayım gibi. Piston, aa, tamam. Bir iron, bir redstone. Şunlar bir kalsın. Piston planını koymam lazım. Tam şimdi gerek yok şimdilik buna. İki copper böyle tamam. En üstte bundan. Kenarlara flint. Ah işte dıt olan yer. Zurnanın zor dediği yer. Flint, şimdi gravel nereden bulayım ben? Nereden bu? Hem de iki tane yani bir tane olsa neyse. Aa şey. Şu ne dust'ı? Quartz dust, tamam. Nereden bulacağım ben şimdi flint'i? Hey, bulsam bir de çıkacak mı? Bulmak zorunda. Neyse madene gideyim ya. Neyse, kömürleri sonra kazarız. Sonra Nether'a gideceğiz az sonra. Şu mining well'in yerini değiştirmem lazım. Öncelikle.
Hmm, Rabi ağaçlarından topladım ben. Sticky resinler. Bu arada karak şeyim yok ya. Skinim yok, kusura bakmayın. Offline modda oynuyorum. Şu an internetim yok. Eve gidince koyacağım bu videoyu. Dışarıda çekiyorum. Oha, tekte flint çıktı. Ama bir tane. Aa, iki tane, tamam. Oha, <laughs> ne çabuk buldum. E, Diamond pickaxe yaptım. Öyle. Güzel şeyler yaptım. Aslında bunu şeyde kullanacaktım. Quarry yapımında ama sonra quarry'den vazgeçtim. Canım istemedi. Mining well yeter falan dedim yani. Bakalım şu jeotermal şey çalışıyor mu ki hiç sanmıyorum. Evet, çalışmıyor. Onu bir öğ onu bir <laughs> iyice laz olduk. Onu bir öğreneyim ben. Şöyle kenarlara flint ha. Pulverizer oldu. Pulverizer. Ya da nasıl okunuyorsa işte ya aman. Bu ne şimdi? Bu hiçbir fikrim yok bunlar hakkında. Şuraya su dolduruluyor bir şekilde. Şu pulver işte onun içine su dolduruluyor galiba. O da galiba zaten. Aa, lava bucket'ımız var. Şunu hemen boşaltalım. Yok, öyle bir şey olmuyormuş. Ha, enerjiyi nereden sağlayacak? Bu yazmıyor mu? Tamam. Tamam. Redstone control top figures. Redstone signals. Hiçbir şey anlamadım. Ha, bunu ben bir öğrenirim sonraki şeyde. Hiçbir şey bilmeden şey yapıyorum yani. Ha, tamam, bunu anladım ya. Bu. Bari bunu anladık. Ee, bu sudan da olur enerjisi. Şimdi Nether'a mı götüreceğim bizi? Şimdi ben bir elektrikli furnace yapmam lazım. Hatta bu bunu direkt alıp götürmem lazım. Şuraya bir göt ha, elektrikli furnace çünkü dışarıda işime yar ya şunlar bir gitse ya. Şeyde işime yaramayacak çünkü. İçeride. Zaten burada şey ya. Aa evet, bakın oldu. Yani jeotermal dediği lavla çalışıyor. Şeye gerek yok. Ya buna gerek var bunlara ama mesela kompresörü de oraya götüreyim bence. Direkt içeri de kurabilirdim yalnız ya. Üf, neyse. Bari içindekileri alalım. Bu artık bir şey yaramaz. Şunu da alalım da. Dur, kırılmayacak. Şeyle alayım. Biri bir şey yazdı. Aman gereksiz. Evet hadi kır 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 kır. Tamam, içeride bir şey kalmasın. Machine block mu? Bu ne ya? Ana, kompresörü kırınca ne geldi?
Niye böyle oldu ki şimdi? Ama hiç düşünmedim ki ben onu lan. Neyse, pulver, pulverizer'ı da şuraya koyayım. Bunun nasıl çalıştığını bilmiyoruz ne de olsa. Ha, kollar bize kaldı. İyi. Ee, şimdi. Şu generator artık gerek yok. Şurada kalsın. Şimdilik. Hatta biraz da yirmi dört tane kömür am. At anam. Heh. Hmm, ok. Şimdi. Machine block geldi sadece. Neyse ya aman. Ee, onu tekrar yaparız. O sorun değil şimdi. De videoyu bitireyim şimdi. Şunu alayım, machine block. Nereye koysam ki acaba? Atsan atılmazsa atsan atılmaz. Hmm, şimdi bu aletleri ben bir sonraki bölüme çok iyi öğreneyim. Mesela bunu kendim buldum. İyi oldu. Lav alayım be. Nether'a gidip söz vermiştim. Bir lav alayım. Tabi şu ha. Tamam hadi gidelim. Hadi. Ha. İşte Nether burası benim Nether'da. Böyle çevreledim ben burayı. Çıkmaya yer yaptım falan. Lan ne oluyor? Gaz mı o? Aa. Hayır, patlatırsan gidemeyiz ki. Flint and Steel yok. Abisi öyle yapma ananı. Bak oğlum. Anam okum yok. Bok yedik. Biz işin Ne olur atma. Şimdi atıyormuş. Ha, gittik de geri dönebilir miyiz bilmiyorum. Benim okum yok mu hiç? Hiç mi yok lan? Oha okum yok. Oha ok bulmam lazım. E ben ona nasıl atayım şimdi geri? İşte beni gördünüz yani. Bütün şeyim ortaya çıktı. Hiçbir aleti bilmiyorum. Bir tek mining var. O da öğrendim yani. Oğlum bak buraya atma. Şşt. Öldürürüm ha seni. Erkek sen gel. Al. Allah ölüyorum. Lan. Şey patlayacak şimdi lan. Portalın anasını edecek. Gerizekalı ya. Oo. Animis babası gel buraya. Ya yapma bak, böyle yaparsan ben atlarım aşağı. Ha, pek olası bir şey söylemedim ama atlarım. Ay ben sadece bucket şey alacağım. Love. Alamıyorum ki, onu da alamıyorum Nether'dan. Nether'dan love bile alamıyorum.
Tek isteğim lavdı. Gerçi onu şeyden de alırım ama olsun. Nether'da daha maceralı. Dırıt tıt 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 tıt. Bu arada Obsidian'ı nereden buldun diyeceksiniz, şeyden. O gün kazıyordum, kazıyordum ya. Oradan. Gittin mi sen? Ya na anasını fellemişsin. Buraların iyice. Kızım sana burada yer yok. Ananı, ananı git. Heh. Geri yansıtıyorum. Geri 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 geri. Sana atacağım şimdi, göreceğim bak. Git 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 anan. Hayır hayır sön. Ha. Aa! Yüzünü belli et. Neredesin? Ghast ananın şeyi yani. Artık yeter. Ben sadece bucket of lava alacaktım ya. Aslında hazır gelmişken Temple'da bulabiliriz. Yani Temple dediğim tapınak yani. Al. Aa, lav aldım. Çok güzel, çok güzel. Yeter bu bana. Ah sağ olun. İlk defa bunu koyuyoruz. Boş veriyor. Da niye doldurmadın ya? Acaba gündüz değil diye mi? Durun ben şuraları bir netherlayacağım. Yani nether dediğim, e, şu nether taşından yapacağım. Nerelere diyeceksiniz? Şu tabii ki de burayı. Ve buraları. Salaklar geliyorlar çünkü. Ve ölmüyorlar. Bari üstten geçen örümcek falan olursa, atlarsa falan yansın. Şöyle kazalım da tamamını. bir, iki, üç, dört bitti. Öh. Şimdi arkamdan creeper gelirse çok kötü olur. Çok kötü olur. Şimdi flint and steel alayım hemen. Nereye koyacaktım ben? Oh, hemen alayım. Hı, şunu koyayım şuraya. Lan bunu değil, bunu. Bunu da koyayım. Of. Çok kötü bir şeydeyiz. Aa, bu ne? Bölümdeyiz. Of, sokacağım böyle işte. Ya tamam be tamam, yandık.
Neyse kalsın bu burada. Bunun çalışması için hiçbir şey yok yani. Yani. Bir su alıp gelsem. Ha, için o bayağı şey dolmuş. Da yarısı taş zaten. Bir dur, bir dur. Aa, ben böyle bir şey olacağını tahmin etmeliydim ama. Bir gider misin? Ev yanıyor lan. Hay sikim oyunu ya. İyi ki su almışım ama. Lan <laughs> evin ağzına ettik. Creeper da var. Oh oh oh. Patlama lütfen. Ya ben bunu video dışı <laughs> düzeltip geliyorum, bekleyin. Ya ay ben ev gibi senin yapacağım işe, işe tüküreyim ya. Ya anca yangın çıkarırsın. Başka bir ayrın yok ki zaten. Ya f-, ya fulle canı ya. Ah, Creeper da patladı. Neyse ben bunu video dışında düzelteyim. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bak vallahi şu an çok sinirliyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşürüz. Bir daha böyle bir şey yapmıyorum. Bu neymiş böyle ya? Allah Allah. Ah, yansın ormanlar. Bana ne? Allah'ım ya. Bari çalışıyor mu diye bakayım. Almıyor ki, lav alıyormuş. Neyse. Ha, bu şey su alıyor mu diye bakacaktık. Daha almıyor galiba. Neyse. Ben buna bir internetten bakayım pulver, pulverizer nasıl çalışıyor diye. Alın işte. Ev bu. Of. Neyse ben başlayayım bir an önce de. İlk önce şu kumlarla yeri şey yapayım. Düzgün bir şekilde. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda burası düzenlenmiş olur ve bütün makinelerin ne e, yaptığını biliyor olurum. Al sıçtık, yetmedi. Neyse görüşürüz.